Evet, mobil klimamızın sesini test etmek için şimdi televizyonla beraber çalıştıracağız. Öncelikle televizyonumuzun sesini açalım.
Ve bir gün belki de bu hikaye mutlu bir sonla bitecektir.
Ses seviyesi on beşte.
Kesinlikle bu süreç içinde herkesin de olgunlaştığını hissediyorum.
Şimdi klimamızı çalıştıralım.
Böyle bir durumda herkes olgunlaşırdı.
Maria insanın en yakın dostu. Fakat bir kan pıhtısından yedi kat daha güçlü koku alma sahip olmaları en büyük özellikleri.
Klimamız şu anda çalıştı.
Sizin kokunuzu bile alabilir.
Gördüğünüz gibi televizyon sesini biraz açmamız gerekiyor.
Dolayısıyla dışarıda toprak basmakla uğraşırken bir koku aldıklarında ayağa kalkarlar. Yerden üç metre havaya kalkan başları yaklaşanın ne olduğunu belirler ve eğer gelen bir insansa çoğunlukla kaçıp saklanmak isterler. Bu yüzden etraflarına çok dikkatli bir şekilde bakarlar.
Şimdi klimamıza ve televizyona yaklaşarak
Casey Brutus'u iki bin ikide aşırı kalabalık yaban hayatı parkından kurtardı.
ses seviyesini test edelim.
Zambur boz ayı Casey'nin evinde çabucak büyüdü. Dolayısıyla Casey ona bir ayı barınağı inşa etti.
Burası küçük bir ayı cenneti gibi. Büyük kaya bloklarımız, göletlerimiz, ağaçlarımız ve etrafta koşup oynayabileceği geniş bir sahamız var.
Casey ve ekibi sadece Brutus için değil, tüm kurtarılan boz ayıların kullanımı için barınağa bir ev gibi tasarlamışlardı.
Tepeye tırmanıp üç yüz altmış derece etrafı seyretmeyi seviyorlar.
Televizyonun sesini biraz açtığımızda klimanın gürültüsünü biraz bastırabiliriz.
Buraya bir gökyüzü ülkesi demekte çok haklılar.
Karar sizin.
Kilometrelerce öteyi görebiliyorlar ve ufkun ötesinden sanki boz ayıların doğal ortamına bakabiliyorlar. Her bir ayının kendine özgü rahat bir odasının olduğu Boz Ayı Otel'e hoş geldiniz. Uzanmak için hoş bir yatak, oda servisleri var ve rahat bir gece geçirebiliyorlar. Bir boz ayının ihtiyacı olabilecek her şey var. Öyle değil mi dostum?
Dev pandaları anlatmak için pek çok kelime vardır.
Klimamızı tekrar kapatıp sesi tekrar test edelim.
Kelme kelimesini ise umarız hiçbir zaman kullanmayız. Çinli bilim insanlarından oluşan seçkin bir ekip sıra dışı bir yolculuğa çıkıyor.
Evet, şu anda sadece televizyonumuz çalışıyor.
Amaçları çok geç olmadan pandaları kurtarmak. Onlara hiç bilmedikleri bir bölgede hayatta kalmayı öğretecekler. Yaban hayatı, dev pandalar.
Evet, bu videomuzda mobil klimanın sesiyle televizyonun açık olduğu zaman
İlk gösterim on üç Eylül Cumartesi saat yirmi ikide Nat Geo Wild'da.
gördüğünüz gibi televizyonun izlenip izlenmeyeceğini test ettik.
Afrika'nın kalbinin derinliklerinde başlar. Damlalar birikir.